Düne göre daha iyi, daha mutlu ve daha başarılı olmayı istersiniz değil mi? Kim istemez ki? Peki size tüm bunların hepsinin bizim hayatı nasıl algıladığımız ve kendimizi nasıl aktardığımıza, kısaca hayat ile iletişimimize bağlı olduğunu söylesem ne düşünürsünüz? Profesör Doktor Haluk Gürgen Hoca'nın da söylediği gibi hayatımız iletişimimiz kadardır. İletişim iyi bir diksiyondan, beden dilini doğru kullanmaktan ya da iletişim teknolojilerine yatkınlıktan çok daha öte bir kavramdır. İletişim, dış dünyadaki mesajları iç dünyaca algılayabilme ve iç dünyadaki mesajları dış dünyaya aktarabilme marifetidir. Her türlü iletişimde algı ve aktarımların bir hedefe yönelik olması gereklidir. Algılama, bu hedef yolunda çözümü bulmak, aktarma ise çözümü uygulatmaktır. Kendimizi ancak aktardıklarımız ile ifade edebiliriz. Bu sebepten iletişimde etkin olmak çok önemlidir. Gerek günlük hayatımız, gerek iş hayatımız olsun her alanda farklı insanlar ve kuruluşlarla ilişki içerisindeyiz. Yaşamımızın tüm kademelerinde iletişim elzem ve mühimdir. Karşı tarafta davranış değişikliği yaratabiliyorsa bir iletişim sağlıklı ve etkindir. Sosyal hayatımızda olduğu kadar günümüzün çoğunu geçirdiğimiz iş yerlerinde de başarılı ve mutlu olabilmek etkili bir iletişim kurmaya bağlıdır. Eğer iş arkadaşları birbirini doğru anlayamıyorsa veya müşteri ve çalışan anlaşamıyorsa sağlıklı bir iş ortamı oluşturulamaz. Bunun sonucu olarak da başarısız bir iş ortamı ortaya çıkar. Sağlıklı bir iletişim için her birey önce kendini tanımalı, sonra farklı düşüncelere saygı göstermeli ve pozitif yaklaşımı tercih etmelidir. İyi bir ekip olmak, kişileri ben olmaktan biz olmaya yöneltirken yeteneklerin ve fikirlerin birleşip çoğalmasına imkan sağlar. Çeşitli renk, ses ve fikirlerin bir arada toplandığı ekip çalışmalarında doğru iletişimin kurulması, verimli işlerin ortaya çıkması ve kurum başarısının artmasını sağlayacaktır. İş ve sosyal hayatımızda kendimizi daha iyi ifade edebilmek, karşımızdakini daha iyi anlayabilmek, çatışmaları önleyebilmek ve yönetebilmek, problemleri öngörmek ve çözebilmek, insanlara düşüncelerimizi kabul ettirebilmek ve onlarda arzuladığımız davranış değişikliğini yaratabilmek için karşımızdaki kişiyi, ilişkiyi, durumu ve olayı denetleme ve yönetme becerisine sahip olmalıyız. Etkin iletişimin öğrenilebilir ve geliştirilebilir olduğu tüm dünyada kabul edilen bir gerçektir. Gelin hep beraber daha iyi, daha mutlu ve daha başarılı bir hayatı birlikte konuşalım.